tasavvuf, sufileşme. Sufi kelimesi, yani bu kelimenin kökü şeyde yok. Arapçada yok. Herhalde Yunanca suf gelmiş oluyor. Evet. Filosofi. Sofya'da. Yani felsefeden gelmiş bir şey. Arapçada tasavvuf diye bir kelime yok. Sonradan Öyle bir kelime oluşturulmuş. Tasarruf başka, tasavvuf. Şimdi bazıları saflıktan diyor, o saflıkta saat, fa, vav hareketi Önce saat, sonra fa, sonra vav gelir. Halbuki tasavvuf da saat, vav, fa gelir. Yani fa, vavdan sonra gelir tasavvufta. Onun için bazıları suf kelimesinden gelir der, demeye getirirler. Yani yün, o zaman yünleşme. Yok. Hiç kimseyle bir şey düşündüğü yok. Ondan dolayı yok efendim yün hırka giyerler de ondan. Sadece onlar mı giyiyor yün hırka? Herkes giyiniyor. Onun için bu tamamen felsefenin bir başka şekilde ki belki ona safsata demek gerekir. Felsefe de değil. Sofistajyenin şeyi ne? <laughs> burada yani laf, laf oynat. Laf yani. Ha, tamam, sofistajye ediyorlar İçinde bir şey yok ama bir laf ebeli olan bir şey. Yani tasavvuf diye bir kelime Arapçada yok.